The act or an instance of translating. Two. A written or spoken expression of the meaning of a word, speech, book, et cetera in another language. Yani burada baktığınızda çeviri yapma işi ya da eylemidir diyor. Translation tabii ki bir sözcük türü olarak isim olduğundan dolayı. İkinci anlamına baktığınızda da basit cümleden kastımız cümlenin temel öğelerinin olması. Yani subject, verb, object olarak nitelendirdiğimiz subject için özne, verb için fiil ya da yüklem, object için ise normalde biz nesne deriz ama e, burada tabii ki biz cümlede geri kalan bütün öğeleri, yani bir anlamda Türkçe karşılığıyla tümleç diyebiliriz buna. Baktığınızda biz cümlede fiil kısmında e, bazen cümlede bir rica ifadesinde bulunabiliriz. Bir polite request değil mi? Yani ricada bulunabiliriz ve orada bir zaman ifadesi yoktur. Mesela fiilimiz bir zorunluluk ifade ediyor olabilir. Bir yasaklama ifade edebilir. Gelelim bir de e, get ile pasif yapımına. E, get bizim İngilizce'de baktığınızda sözlükte de en çok anlamı olan, en sık kullanılan fiil olarak geçer zaten. E, get sıfatlarla birlikte kullanıldığında o sıfatları fiile dönüştürür. Nasıl yani? Old yaşlı demektir değil mi? Önüne get getirirseniz get old yaşlanmak anlamına gelir. If clause'larda baktığımızda mesela nedir? Bir tarafta bir şart cümlesi, bir tarafta da bu şarta bağlı bir sonuç cümlesi. Yani ne olacak? Bir anlamda aslında kurallı bir cümlenin içerisinde iki farklı cümleyi biz ele alacağız ve daha uzun cümleler yazacağız. Peki orta seviyede diğer anlatımlarımızda ne gibi e, karmaşık ya da birleşik cümle yapılarıyla karşılaşacak diye soracak olursanız, gelelim ikinci kategoriye. Diyor ki bu fiillerden sonra diyor gerund kullanırsanız bir anlam, infinitive kullanırsanız başka anlam gelir. Mesela nedir onlar? Try. Try fiilinden sonra gerund kullanırsanız, yani ing ile kullanırsanız denemek anlamına gelir. Try'dan sonra to kullanırsanız çabalamak anlamına gelir. İşte yine mesela yaygın örnekler. I have an headache. Başım ağrıyor. Karşınızdaki kişi de diyor ki try taking a painkiller. Evet, incelediniz ve baktık burada neyi görüyoruz? Who tabii ki insanları nitelerken kullandığımız relative e, cümlelerinde karşımıza çıkıyor. Which nesnelerde, whose possession yani orada bir iyelik durumu varsa, şöyle yine size bir on dakika verelim ve bu on dakika içerisinde e, çevirebildiğimiz kadar, yapabildiğimiz kadar şöyle bir çeviri yapmaya çalışalım. E, tabii ki elektronik sözlükleri de yine kullanabilirsiniz gerekli olduğu yerlerde. Buyurunuz, başlayınız.
Bunun nerede bulunduğunu bahsediyor bize ve konumunu anlattığı için de burada şöyle ifade ediyoruz. Terminus uç olarak ifade edilmiş burada. Yani alanı C ucundadır diyor bize. Bu kursumuzun da sonuna geliyoruz. Hepiniz kendinize iyi bakın.